Arkadaşlar hepinize merhaba. Çok izlenen bir video oldu. Hepinize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Burada bazı aklınıza takılan şeyler oldu tabii çok doğal olarak. Aklınıza takılan şeyleri çözmek adına bildiğim cevapları vermek için bu videoyu çektim. Tabii ki bütün soruların cevapları bende yok. Bununla ilgili ben yine bilen arkadaşların desteğini her zaman biliyorsunuz istiyorum. Benimle bildiğiniz soruların, benim bilmediğim, sizin bildiğiniz soruların cevaplarını paylaşın. Ben de bilgi sahibi olayım diyorum. Dolayısıyla bu anlamda yardımınızı tekrar isteyerek bazı sorulan soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. Bir kısmı benim görüşümle alakalı, görüşlerimi bildireceğim. Bunlar herkeste farklılık gösterebilir. Ben dediğim gibi benim görüşümü size aktaracağım. Ama bazısı da teknik veriler. Onlar zaten herkesçe bilinen şeyler ya da bilinmiyorsa da herkesçe aynı cevapları olan şeyler. Dolayısıyla ben şimdi size bazı derlediğimiz soruları burada açıp bakarak yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben hala araba alamadım. Yani bununla ilgili serzenişimi de dile getiriyorum sürekli. İnsanlarla karşılaşıyorum. Aldın mı, alabildin mi? Tavsiye ettiğim insanlar alıyor. Ben hala alamıyorum. Böyle değişik bir pozisyonda kaldım. Her akşam 18.30'da, bugün kaçırdım. Uçaktaydım. Bugün bakamadım. Ama her akşam mutlaka giriyorum. Dün yine en son aşamaya kadar geldim. Sonra bu araç artık mevcut değildir dedi. Dolayısıyla gerçekten uğraşıyorum ama alamıyorum. Öncelikle lütfen kanalı takip etmeyen varsa arkadaşlar takip etsin. Mutlu oluyorum. Bilgi alıyorsanız en azından kanalın büyüklüğü başkalarının da önüne düşmemize vesile oluyor. Bu doğrultuda da başkaları da belki bizim aracılığımızda bilgi alırlar. Bilmedikleri konuları ya da benim bilmediğim şeyleri bana öğretirler. Ben hepsini açayım. Şimdi bazı yorumlarla hemen başlayıp bana derlenen, bunları abi cevaplayabilirsek en azından bir kısmını denen soruların bazılarını buradan sizinle paylaşacağım cevaplarını. Bazılarını bilmiyorsam atlayacağım. Sizlerin cevabını isteyeceğim. Lütfen siz de destek olun. Şimdi Stealth Grey renk kötü duruyor mu demiş mesela bir arkadaş. Bence en güzel duran renklerden birisi. Hemen bununla bağlantılı olarak bir soru daha vardı mesela. Siyah renk. Siyah renk de çok güzel duruyor. Ben hatta dün zaten siyah renk vardı sadece satışta bana denk gelenlerin arasında. Hiç düşünmeden siyahla da yürüdüm ama netice itibariyle alamadım. Lütfen hani bu renk konusunda şey yapmayın. Bu arabanın her rengi çok güzel. Sadece her renk size hitap etmiyor olabilir. Fümesi, laciverti, siyahı hepsi çok güzel. Ama işte kırmızı, bu mesela zevk meselesi. Benim ilk Tesla'm kırmızıydı. Çok acayip de dikkat çeken bir arabaydı. Yani buna hazır mısınız? Hazırsanız hiçbir farkı yok. Hepsine tercih edebilirsiniz. Devam edelim. Hayırlı olsun. Knob veya button almak ek özelliklerin açılması açısından mantıklı olur mu? Taktırmayı düşünüyor musunuz? Ben hiç böyle şeyler düşünmüyorum. Yani önceki Tesla'da şey vardı biliyorsunuz. Ön ekran takmıştım. Bir süre sonra arkadaşlar şu o kadar her şey işinizi görüyor ki hani çok ihtiyaç duymuyorsunuz. Ama onu biliyorum. Alışamayan arkadaşlar regen ayarı için falan bunu istiyorlar. Orada regen'i tam kapatma var. Bu tabii tercih meselesi. Ama şunu biliyorum. Tesla'nın aftermarket takılan şeylerle ilgili bir takıntısı var. O ürün hangi kablolamaya takıldıysa o kablo boyunca neler etkileniyorsa onları garanti dışına çıkaracağını söylüyor. Dolayısıyla hani o birazcık sizin önem verdiğiniz pozisyonla alakalı. Ben buna çok önemsiyorum. Abi ben regen'le kullanamıyorum. Regen'i tam kapatmak için mecburum, bunu alacağım diyorsanız evet, sizin tercihinizdir. Bunu yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi garanti konusunda Tam bir şey söyleyemiyorum. Tesla o kablo nelere etkiliyorsa bunları ben garanti dışına bırakırım dediğini biliyorum. Kaç günde teslim edildi? Yani buna ben cevap vermeyeyim. Çünkü Ahmet'in, ben yine Ahmet'in arabasındayım. Farkında mısınız bilmiyorum. Geldim, araba garajda mı dedim. Hemen arabayı aldım çıktım. Ahmet'in yani kaç gün sürdü? Arkadaşlar bu yasal olarak zaten 45 gün geçmiyor. Yani ama yani bildiğim kadarıyla herhalde bir 30-35 gün gibi bir şey sürdü. Bunu söyleyeyim. Furkan Bey teşekkürler video için. Test yaparken şu 500 kilometre menzil konusunda açıklık getirir misiniz? %100 şarjda 430 kilometre gösteriyormuş. Ama sitede niçin 500 kilometre menzil yazıyor? Biliyorsunuz eski kasa long range 534 kilometre menzil, 450-470 gidiliyor optimum şartlarda. Arkadaşlar bu evet aslında sorunun cevabını sorunun sonunda yazmış arkadaş. Bunlar optimum şartlar. Arabanın içinde 70 kiloluk bir birey var. İşte lastik basınçları tam istenen 42'de, rüzgarsız bir ortam denebilecek bir şey. Nasıl üretilebilirse sonuçta uzayda değiliz ama hani minimum bu anlamda şey. Sıcaklık, hava sıcaklığı 23 derece falan, bu tarz bir sürü işte düz bir yol, yokuş çıkışı yok falan. Hani bunların her birini tek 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 üst üste koyup ondan sonra elde edilen veriler bunlar. Bunları yakalayacaksınız diye bir şey yok. Yakalayamayabilirsiniz. Aşabilirsiniz. Engin Özören, Engin Hoca'yı takip etmeyen varsa onun videosu var. Şimdi çok yeni çekti. 4000 kilometre bir sürüş yaptı. Yeni standart range'le. Oradan bakabilir. Ben bu araba benim arabam değil. Bu arabada o kadar sürülmedi. Dolayısıyla çok size bir menzil konusunda bir şey söyleyemem. Ama Engin Hoca rahat rahat 400 bu arabayla yapılıyor arkadaşlar diyor. Dolayısıyla hani onun tecrübelerine güvenebilirsiniz. Ha şu değil arkadaşlar bu. Ben otobana çıkayım, 150 kilometreye oturayım, 150 ile gideyim. Bu şekilde yapamazsınız. Bu mümkün değil. Bu hiçbir arabanın verisinde mümkün değil. Yani EQS 700 kilometre diyor. Abi ben otobana çıkıp 150 ile 700 gider miyim? Hayır, yok böyle bir şey. Onda da 400 gidersin. 350 gidersin. Yokuş mu çıkıyorsun, yokuş mu iniyorsun, hava kaç derece? Bunların hepsi maalesef elektrikli arabanın verilerinin içinde değerlendirilen şeyler. Evet, bunu geçelim. Tesla'nın diğer standart elektriklilere göre avantajı nedir? Yazılım. Yani bence yazılım. Bu kadar sokaklarda dolaşan bütün dünyada sürekli en çok satan arabalardan biri oluyor. Ve bu kadar sorunsuz binilip inilen bir araba olması bunu öncelikle yazılımla yapıyor arkadaşlar. Bunu yazılım deyip geçerim. Başka bir şey dememe gerek yok. Video için teşekkürler. Tesla Juniper'da cam tavan perdesi geldi mi? Öğlen güneş tam tepede olduğu vakit sürüş deneyiminiz nedir? Arkadaşlar gördüğünüz üzere, görünüyor mu bilmiyorum. Camda bir perde yok. Yine gelmedi. İstanbul içinde Bursa'ya gittiğim yolculukta ben bir ihtiyaç duymadım. Ama yine az önce bahsettiğim Engin Hoca'nın 4000 kilometrelik yaptığı turda Anadolu'nun doğusunda sıcak iklim olan yerlerde hissettim dedi. Hatta şu şeyi şöyle çekmiş. Bunun bir de biliyorsunuz bu uzama şeyi var. Böyle uzuyor. Böyle bunu uzatmış. Böyle kafasının üstüne getirmiş. Ben böyle kestim işimi diyor. Benim için başka bir şeye gerek kalmadı demiş. Dolayısıyla oralarda perde ihtiyacı olabiliyor arkadaşlar demek ki. Ama ben İstanbul'da şu yolculukta ihtiyaç duymadım bu camla. Bu cam ve ön cam arasındaki, yan cam arasındaki farkı söylemiştim zaten size. Gerçekten burada farklı bir kırıcılık var. Ama yeter yetmez yaşadığınız bölgeye göre değişebilir. Hemen Devam edeyim. Standart range bataryalarındaki batarya kalibre etme konusu nedir? Arkadaşlar bu Model Y'nin standart range'inde şarj şeyine geldiğiniz zaman size bir şey veriyor. Diyor ki araba, hatta telefonda da uyarı düşüyor şarj yaparken. Diyor ki haftada bir mutlaka %100 yapın. Yani şarjı biliyorsunuz normal işte long range'dir, işte performanstır, bunlar da diyor ki günlük kullanımda %80 doldur. Ama bu arabanın batarya tipinin farklı olması sebebiyle diyor ki haftada bir mutlaka 100 yap ve 100 yapmaktan da çekinme. Bunda 100 kullanabilirsin diyor. Bunu da hatta boş bırakmaya getirmiş yani. Kalibrasyon da bununla alakalı bir şey. Şart bir şey değil. Siz haftada bir şarjınızı yaptığınız sürece zaten o kalibre olmuş oluyor. Günlük kullanımda ne kadar menzil veriyor acaba? Beni tedirgin eden o. Arkadaşlar bu arabayla hani günlük dağ tepe tırmanıyorsunuz falan düşünelim. O versiyonu düşünelim. Canlandıralım. 350 kilometreden az yapacağınızı düşünmüyorum. Ses sistemini Volvo'daki Harman ile kıyasladığınızda hangisi? Yani bu soruyu ben sanıyorum video şeyinde cevaplamıştım. Denk gelmiştim çünkü buna. Ya o kadar arkadaşlar benim hassas bir müzik kulağım yok. Yani onu Volvo'daki Harman Kardon'la bundaki standart ses sistemini kıyaslayacak kadar, ama ikisi de çok iyi. Yani bunu söyleyebilirim. Neden %100 değil de %80, onu açıkçası merak ediyorum. Bunu acaba neyle ilgili sordu bilmiyorum. Yani arabayı şarj ederken %80'e ayarlamıştım. Onu mu gördü de şey yaptı. Bir önemi yoktu orada. Zaten hani %80'e kadar şarj olacağını düşünmüyordum. O yüzden 80'de tutmuştum. Eğer oysa öyle cevaplamış olayım. Abi 2 milyon bütçemiz var. Sence 2023 model Y Long Range mi yoksa yeni Juniper Standard Range mi? Güç ve 4 çeker ihtiyacınız yoksa ben bu arabayı söylüyorum. Yani Standard Range'i tercih ederim. ÖTV dilim değişir mi? Evet. <laughs> Bu konu hakkında söyleyebileceğim net bir bilgi yok. Bana kalırsa bu arabaların etkilenmemesi gerekiyor. Ama bu arabanın satış rakamlarının TOGG'u bu kadar geçmesi sebebiyle bu arabalar rahat bırakılır mı? Endişe ediyorum. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. %10 kalkabilir, %20 gelebilir mesela. Bilemiyorum. Tesla'nın SUV aracı var mı? Varsa Türkiye'ye gelecek mi? Arkadaşlar benim bindiğim araba Model X SUV diye geçiyor. Ama Türkiye'ye gelmiyor maalesef. Çünkü Amerika üretimi. Ekstra gümrük vergileri vesaire getirilmiyor. Merhabalar. Araçta sinyal verince hız sabitleyiciden ve otopilottan çıkma gibi bir durum olduğu söyleniyor. Ve bu konu hakkında 116.000 TL yani gelişmiş otopilottan bahsediyor. Araç %10 ÖTV'den çıkıyor mu? Arkadaşlar bu arabada gelişmiş otopilot ve Full Self Driving hizmetini aracı satın aldıktan sonra alın. Uygulama üzerinden satın alın. Bu sayede arabanın ÖTV dilimini değiştirmezsiniz. Fatura matrahı 1.400 küsür neyse onu geçmemiş olur. Sonradan alabilirsiniz yani. Emniyet kemeri ayarlanmıyor mu? Hemen bakalım. Bakın. Ayarlanıyor arkadaşlar. Emniyet kemeri görülmüştür umarım. Yukarı aşağısı var. Selam. Şerit ortalama sistemi sadece otopilot devredeyken mi çalışıyor? Manuel sürerken de şeride sokmaya yardımcı oluyor mu? Manuel sürerken de. Bunu sanıyorum bahsetmiştim. Şimdi bunu size şuradan göstereyim. Şimdi Size şuradan hemen göstereceğim arkadaşlar. Bakın, kesik çizgili şeritten ayrılmayı önleme diye bir şey var arkadaşlar. Bu uyarı mı olsun, yardım mı olsun diyor. Uyarı da sadece direksiyonu titretiyor. Yardım da sizi şeridin ortasına gönderiyor. Bunu devam edelim. Şeritten ayrılma bende titret olarak seçili ama her zaman devreye girmiyor. Sizde de öyle mi? Evet arkadaşlar, bazı durumlarda şey yapmıyor. Kesik çizgiyi tam algılayamıyor herhalde. Her birinde size uyarı vermiyor titreterek. Araba çok fazla mı sarsılıyor giderken? Hoplayıp zıplıyorsunuz içeride resmen. <laughs> Kameradan da olabilir, bilemedim. Arkadaşlar yani hani elektrikli araba segmenti içinde bu araba önceki versiyonlarıyla kıyaslandığında konfor olarak bence çok gelişmiş. Ama bir TOGG olmadığını bir önceki videomda da söyledim. Bu arabanın long range'ini kullandığımda da söyledim. Bu arabayı şimdi gelirken kullandım, yine söylüyorum. Bu araba bir TOGG konforunda değil. Hyundai Ioniq 5 konforunda değil. Onlar daha yumuşak arabalar. Ama bu araba kesinlikle konforlu. Buna o sallanmalar yolla alakalıdır. Benim kendimi çok rahat bırakmamla alakalıdır. Elim sallanıyordur, kamerayla alakalıdır. Bilemiyorum. Şerit takip kapatılmıyor mu? Şeritten ayrılmayı önleme diye bir seçenek var. Az önceki çektiğim videoda bunu ekrana paylaşırız. Şeritten ayrılmayı önlemeyi kapattığınız zaman hiçbir şekilde uyarı vermez. Aracın koltuk soğutucusu olmasa klima performansı yeterli mi? Eski model Y'lerde bu biraz sorun olmuştu. Soğutmaz vesaire anlamında. Ya ben İstanbul'da çok sorun yaşamadım ama koltuk soğutma şu an çalışıyor. Koltuk soğutma olduğu sürece bu arabanın klima performansı, zaten klimayı kullanmayın, koltuk soğutmayı kullanın. Yani tabii ki klimayı kapatmak koltuk soğutmayı soğuk olarak çalıştırmayacak ama hani klimanın fanını düşük çalıştırırsınız, koltuk soğutmayı çalıştırırsınız. Eski TOGG kullanıcısısınız, şimdi Tesla kullanıyorsunuz. Şu an hangisini tavsiye edersiniz? Ben de iki arasında kal. Arkadaşlar bugün 3 tane telefon aldım. Üçünde de aynı şey soruldu. Ben şu an TOGG'un kampanyası var mı bilmiyorum. Çünkü bunlar belirli arabalarla, belirli adetle sınırlandırılıyor. Deniyor ki işte 100 araba için şu kadar faizsiz kampanyamız, şu kadar şu faizli kampanyamız oluyor. Bu var mı bilmiyorum. Buna göre benim cevabım değişir. Eğer yoksa ben bir de şu an Tesla'dayım. 2'de T10F çıksa T10F'deyim. 3'te T10X'e geçerim. Böyle geçeyim bu soruyu da. Tüketimde ortalama hız görmek mümkün mü? Arkadaşlar bu sadece hız kameraları gördüğü zaman gösteriyor. Eğer bir kontrol edeyim. Yolculuklar kısmında maalesef şey yok. Ortalama hızınızı göstermiyor. Rejeneratif fren aracı tamamen durduruyor mu? Bu arabada durduruyor arkadaşlar. Sıfıra kadar durdurur ve auto hold dediğimiz hold pozisyonuna alır. Evet, bu yine regen ile ilgili bir tane soru var. Tam kapatabiliyor muyuz diye sormuşlar mesela. Onu da şuradan göstermeye çalışayım arkadaşlar. Hey Meta, start recording. Şimdi burada direksiyon sertliğinde artık 3 kademe var arkadaşlar. Bu da sanki sorulmuştu. Sorulara bir göz atarken şöyle gelirken gördüm. Yumuşak, standart ve sert diye. Direksiyonu bence çok yumuşamış. Çekiş kontrolü dediğimiz ESP, arazi yardımı, kaygan yüzey ve otomatik diye bir seçenek gelmiş. Regen'de yine düşürülmüş ve standart var. İki seçenek var. Bunu da söylemiş olayım. Sinyal vermeden kör nokta için ışık yanıyor dediğiniz hoparlörün olduğu yerde. Bazı modellerde sinyal verdiğinizde verdiğiniz tarafta kamera açılan araçlar var. Arkadaşlar kamera burada açılıyor. Yani sinyal verdiğiniz zaman ekranın 3 farklı noktasında, hatta bakın şimdi Sinyal verdiğim zaman kamera, sağ kamera çamurluk şeyinden sinyalimi alıyor. Hatta bunu böyle 3 farklı noktaya taşıyabilirim. Hangisi gözünüze iyi geliyorsa buralarda bırakabilirsiniz. Evet. Son olarak otopilot mu, adaptif cruise kontrol mü demiş bir arkadaş. Arkadaşlar bence otopilot. Neden bence otopilot? Çünkü ben otopilota çok alıştım. Ben Model X'te gelişmiş otopilot kullanıyorum ama onu da yine temel otopilotmuş gibi kullanıyorum. Fakat bu arabada standart otopilot kullanıyorum ve gayet de keyifli. Yani hiç şunu düşünmedim. Ya bu neden işte sinyal verince otopilotu bozuyor? Bunu düşünmedim. Sinyal verince yani bozması, otopilottan çıkması kötü bir şey mi? Yani sadece şurada bir klik yapıyorsunuz. Klik yaptığınız zaman tekrar otopilotu alıyor. Zor bir şey değil. Dolayısıyla da ben otopilot kullanma taraftarıyım. Çünkü bütün kameraları kontrol ediyor. Sadece öndeki arabayla bir algılama yapmıyor. Böyle bir yorumum var. Bilmiyorum. Otopilot beni daha rahat ettiriyor. Adaptif Cruise Control'de sadece öndeki arabayı takip ediyormuş. Başka yerlere bakmıyormuş gibi geliyor bana. Belki bakıyordur ama otopilotta ben daha rahatım. Bu arada bir yazılım güncellemesi gelmiş bile. Bunu da en kısa zamanda indiririz. Arkadaşlar umarım bazı sorularınıza cevap verebilmişimdir. Bazılarını belki atlamışızdır. Bunu bilemiyorum. Hepsine cevap verdik mi vermedik mi? Şunu da bir göstereyim. Ondan sonra size iyi istirahatler dileyim. Şu ambiyans aydınlatması gerçekten çok hoş duruyor. Bunun şurada şeyi var, ayarları var. Şurada yalnız gece diyebilirsiniz, kapatabilirsiniz. Bakın kapatayım. Kapattığın zaman araba nasıl çıplak duruyor. Yani ne kadar <laughs> bir anda alıştık buna yani. Buradan işte farklı bir renk. Mavi yapalım mesela. Ya da turkuaz yapalım. Turkuaz da çok güzel durdu mesela bence. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Şu anki ortalamasını da şöyle bir göstereyim. Ben Bursa yolculuğunda demiştim. Eğer 140'lı kilometrelere hızlara çıkarsanız eğer bu araba 200 civarı tüketiyor diye. Engin Hoca da bunu deneyimlemiş ve o da 200 demiş, 204-205 lira çıkıyor demiş. Özetle söyleyebileceklerim bunlar. Lütfen takip edin. Almayı düşünen arkadaşlarınıza bu videoları yönlendirin. Onlar da faydalansın. Onların bildiklerinden de ben faydalanayım. Çünkü sürekli bu arabalara şu an binen arkadaşlar var. Onlar daha çok bilgi sahibi oluyorlar. Bizimle de bilgilerini paylaşırlarsa daha çok insana ulaştırmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.